Çok aziz ve değerli izleyenlerim, bugün Ramazan-ı Şerif'in ikinci günü. Dünkü konumuzda Ramazan-ı Şerif'in faziletinden bir nebze bahsetmeye çalıştım. Bugün de yine Ramazan-ı Şerif ayı ve hikmetleri ile ilgili birkaç kelam daha etmeye çalışacağım. Cenab-ı Mevla Ramazan'ın günlerinden, gecelerinden, feyizlerinden, bereketlerinden istifade etmeyi nasip eylesin. Bir hadisle tekrar bugünkü konuma başlayacak olursam, Cenab-ı Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyuruyorlar ki, kim ki Allah için oruç tutar, inanarak men sâme ramazâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ tegaddeme min zembih. Dünkü konumda da bir nebze sınırsız sevap olduğundan Ramazan için bahsetmiştim. Bu hadis-i şerifte de Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem her kim ki inanarak ve karşılığını Allah'tan alacağını umarak Ramazan orucunu tutarsa gufira lehu mâ tegaddeme min zembih. Bütün geçmiş günahları affolunur buyurmaktadır. Değerli kardeşlerim, Ramazan ayı büyük bir fırsat, büyük bir bereket. Bu ayda ne yapmamız gerekir? Bu ayda tabii ki birinci olarak geçmiş günahlarımıza tevbe istiğfar etmemiz gerekir. Tevbe ne demektir? Tevbe kötü işlerden vazgeçip iyiliklere dönmektir. Günahı terk etmektir. Yanlışları bırakmaktır. Eksiklerimizi tamamlamaktır. Cenab-ı Mevla'ya içten söz vermektir. Zaman zaman camilerimizde cuma geceleri, bayramlarda ve toplu zamanlarda hocalarımız tevbe edelim, tevbe istiğfar edelim diye haliyle cemaate tevbe sözleriyle öncülük yaparak tevbe istiğfarda bulunur. Bu evet, estağfirullah diyerek başlayan birçok cümleden müteşekkil sözleri söyletir.
Ama dünkü yaptığını tevbe istiğfar sözlerini söyledikten sonra yanlışlarına devam ediyorsa bu tevbe değildir aziz kardeşlerim. Nedir bu? Bu oradaki bir örf ve adet haline gelmiş olan sözleri tekrar etmektir. Tevbe gerçek manada yapılan yanlışı terk etmektir. Söz gelimi, komşular olarak biz komşularımızı üzüyorsak, bundan vazgeçmiyorsak, tevbe sözlerini söylemek tevbe değildir. Bir ticaret yaparken, ticaretle uğraşırken, ticaretimizde işin bir takım yanlışlarını da para kazanmak uğruna yapıyorsak, bu yanlışlara da devam ediyorsak, bu yaptığımız sözlerle tövbe değildir. Ya tövbe nedir? Orada yaptığımız eksik ve yanlışları, yanlış ticaretimizden vazgeçeceğiz, işin doğrusunu yapacağız, aldatmayacağız, aldanmayacağız. Cenab-ı Peygamberine buyuruyor, aldatan bizden değildir diyor. Komşularımızla güzel diyalog içerisinde olacağız. Kendi menfaat ve çıkarımız için onları üzmeyeceğiz. Onların hakkını almayacağız. İşte tevbe bunlar olur aziz izleyenlerim. Tabii ki tevbe ile ilgili birçok ayet-i kerimeler Yüce Mevla beyan ediyorum. Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taknatu min rahmetillah. Ey ömürlerini günah yolunda israf eden kullarım. La taknatu min rahmetillah. Birçok hatanız, kusurunuz olmuş olabilir. Yanlışınız olmuş olabilir. Ama siz Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. İnnallâhe yağfiru zunûbe cemî'a. Allah bütün günahları affeder. Bak, cemia kelimesini kullanıyor orada. Dolayısıyla bu ayı da bir fırsat bilmeliyiz. Ramazan ayında yapılan her iş sınırsız mükafatlarla değerlendirilecektir. Ramazan ayında yapılan tevbeler de Allah katında inşallah makbul ve kabul olacaktır. Ve yine bir başka ayeti kerimede Yüce Mevla İnna Allaha la yağfiru en yüşreke bihi ve yağfiru ma dune zâlike limen yeşâ. Cenab-ı Hak kendisine şirkin dışında bütün günahları affeder ve bağışlar. Şirk müstesna.
Yani Allah ile birlikte bu kainatı sevki idare eden başka varlıklar, başka ilahlar da var diyorsa bir kişi, bu Allah'a şirk koşmaktır. Allah'ın hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Her şey ona muhtaçtır. Başkasına ihtiyacı olandan Allah olmaz. Dolayısıyla Cenab-ı Hak, evet, Allah'ın Mekkeli müşrikler şöyle diyorlardı. Siz Allah'ın varlığına birliğine inanmıyor musunuz? İnanıyoruz. Peki bu putlar nedir Kabe'ye doldurdunuz? Bunlar da Allah'ın yardımcılarıdır diyorlardı. Halbuki asla Allah'ın yardıma ihtiyacı yoktur. Yardıma ihtiyacı olandan ilah olmaz. Dolayısıyla kendisine şirk koşanlar müstesna bütün günahları Yüce Mevla affedecektir. Ve men yüşrik billah fekad iftara ismen azima. Allah kendisine ortak koşulmasını asla bağışlamaz. Ve yine hadis-i şeriflerde Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de bu aylarda tevbe-i istiğfardan bahsediyorduk ya. Tevbe-i istiğfarı bol etmeliyiz. Ramazan'ın hikmetlerindendir. Bütün günahların affolması Ramazan'ın hikmetlerindendir. Ramazan'dan ders alınması. Zira o Ramazan'da öyle hikmetler var ki var olduğu halde malın var, paran var, ekmeğin var, yemeğin var. Ne yapıyorsun? Yemiyorsun. Sabrı öğreniyorsun. Hikmetlerinden birisidir. Ve tıp otoritelerine sorduğumuz zaman onlar da Ramazan'ın büyük faziletinden ve büyük faydasından, vücuta olan faydasından bahsediyorlar. Ne yapıyoruz? Bir ay boyu vücutumuzu belli saatlerin dışında organlarımızı dinlendiriyoruz. Çok ağır yiyerek, içerek, fazla miktarda yiyerek vücutumuzu o baskıdan, o ağırlıktan koruyoruz ve kurtarıyoruz değerli izleyenlerim. Ve yine tevbe geçmişteki günahlara sünger çekmektir. Tevbe kişiyi dünyada zarara uğrattığı için günahları bırakmak tevbe Dünyada bak tekrar ediyorum, kişiyi zarara uğrattığı için bazı yanlışları, bazı günahları bırakmak tövbe değildir. Niye bıraktın? Allah emrettiği için değil de bazı dünyevi zararlara uğradığım için bırakıyorum demesi dünyada sağlık açısından, belki zararlarını doğrultma açısından bu doğrudur. Ama yapılan her güzel iş, her iş Allah'ın rızasına uyuyor mu, uymuyor mu? Allah'ın emri böyle mi, değil mi? Bu şekilde Allah rızasına yönelmeyen herhangi bir hareket, davranış, ibadet olmaz ve bundan vazgeçmek de tevbe olmaz. İleride yine ne yapacaksın? O zararın bittikten sonra yine ona döneceğim demektir. Zaman zaman toplumda gördüğümüz, televizyon programlarında izlediğimiz bazı programlardan gerçek manada ben şahsen üzülüyorum aziz izleyenlerim. Neye üzülüyorsun? Soruluyor. İşte şunu yapar mısın, bunu yapar mısın? Toplumun gereğine göre, yerine göre içki de içerim diyor. Çok da öyle serhoş da değilim. Halbuki Müslüman haramları toplumun akışına göre değil, inancına göre organize etmiyor, inancına göre bir kendine çizgi çizmiyorsa o zaman onun inancı bir gelenek ve taklitten ileri geçmiyor demektir aziz izleyenlerim. Dolayısıyla Müslüman, mümin her zaman, her yerde yaptığı işi bu benim, beni yaratan, bana rızık veren, sağlık veren, afiyet veren, bana nefes aldıran Rabbimin rızasına uygun mu, değil mi? Bu açıdan olaylara bakar, bu açıdan işe girer ve tevbesini bu şekilde yapar aziz izleyenlerim. Dolayısıyla ve yine tevbe bu şekilde anlarsak bizleri selamete çıkarır. Zünnûn-i Mısri günahtan ayrılmadan mağfiret dileğinde bulunmak yalancıların tevbesidir diyor. Günahtan ayrılmadan tevbe ettim bir takım sözlerle ifade ediyorsa bu yalancıların tevbesidir diyor. Dilinle tevbe ediyorsun, amelinle, fiilinle, icraatınla yanlışa devam ediyorsun. Aslında dil, kalp ve amel birbirinin mütemmimi olması gerekir. İmanı tarif ederken Mütekaddimin ulemaları her ne kadar amel imandan bir cüz değil ise de mütekaddimin uleması şöyle diyor. El imanu en tu'mine billahi ve melâiketi sayıyor. İkrarun bil lisan, tasdikun bil cinan, amelün bil erkan diyor. İman etmekle şunu söylüyoruz. Dilimizle söylüyoruz. Dilimizin söylediğini kalbimizle tasdik ediyoruz ve kalbimizle, dilimizle söyleyip kalbimizle tasdik ettiğimiz bu sözleri amellerimizle, hareketlerimizle gösteriyoruz. İşte iman da budur. Tevbe de dil ile fiiller birleşmezse, dilinin söylediğini icraatınla, amelinle, fiiliyatınla, yaptığın ticaretinle, her şeyinle ortaya koymazsan ne olur aziz dinleyenlerim? Tevbe olmaktan çıkar. Hazreti Ali Efendimiz'e bir sahabi Mescid-i Nebevi'de şu sözü tekrarladığını görüyor ve tevbe ettiğini söylüyor. Hızlı hızlı estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah gibi hızlı hızlı söyleyerek tevbe ediyor. Daha sonra ya Allah mağfiret et, af dilerim gibi söylüyor. Hazreti Ali Efendimiz o Arabiye şunu diyor. Bana bak, tevbede dil çabukluğu yalancıların tevbesidir dedi. Arabi o halde tevbe ne demektir? Hazreti Ali Efendimiz de şu şekilde ifade ediyor. Tevbe, bir tevbenin şu şartları yerine getirilirse tevbe olur. 1. Geçmiş günahlara nedamet duymak, pişman olmak. Geçmiş günahlarda pişman olmak. 2. Terk edilmiş farzları kaza etmek için bir plan ve program yapmak. Kazaları. Bir sürü ibadetler, ömrün 30, 40, 50 yılı geçmiş, ibadete başlamamışsın. En sonunda tak demiş, eyvah arkadan arkadaşlar yanından ayrılıp giderken, emsalleri ebediyete giderken herhalde bu sıra bana da gelecek deyip Başka yapılacak bir şey yok. Dünyadaki gezdi, dolaştı, yedi, içti, bunlar da bitti. O halde ahirette insana lazım olacak, kabirde beraber olacak nedir? Yaptığın iyilikler, dostluklar, barışlar, kardeşlikler, yardımlar, ibadetler, bunlar bizlerle beraber olacak. Nitekim ne buyuruluyor? Ölüyle birlikte kabristana üç şey gider, ikisi döner, birisi orada kalır beraber. Nedir o? Aile efratı, malı mülkü ve yaptığı ameller. Beraber ölüyle birlikte eşi, dostu, ailesi, dünyadaki belki bir takım servetleri yanındadır. Hepsi onların en son gittiği nokta kabristana kadar gider. Ama kabristanda o ikisi geri döner, bir şey beraber kalır. Nedir o? Yaptığı amelleri, dostlukları, ibadetleri, kıldığı namaz, tuttuğu oruç, arkadaşlarla iyi geçinmesi, komşularla iyi geçinmesi, düşenin elinden tutup yardımcı olması ki Cenab-ı Peygamber ne buyuruyor? Komşusu açken tok yatan bizden değildir. İşte bu yaptığı güzellikler kabirde onun etrafını saracak, onunla beraber olacak. Evet, onunla beraber olacak. Hatta Cenab-ı Peygamber bir başka hadisine şöyle buyuruyor. Kişi kabre konulduğu zaman Münker ve Nekir melekleri gelip sual sormak için sağ tarafından ona yaklaşacaklar. Yaklaştıkları zaman orada bir duvarla karşılaşacaklar. O duvarla karşılaşacaklar ki oradan geçme şansı yok. Ona diyecek ki dur arkadaş. Sen kimsin? Diyecek ki o ölü kabirdeki kişi, ben bu kulun kıldığı namazlarım. Dünyadayken namaz kıldı, ben de bugün onun burada bekçisiyim. Buradan onun yanına herhangi bir sıkıntı verecek, sual soracak kimsenin geçmesine müsaade etmemdir. Münker ve Nekir sağdan yaklaşamadı, sol tarafına geçer. Bu sefer orada da bir duvarla karşılaşacak. Bu nedir? Sen dur bakalım, buradan geçemezsin. Niye geçemem? Sen kimsin? Münker ve Nekir soruyor. Ben bu kulun tuttuğu orucum.
Dünyadayken yaz demedi, kış demedi, soğuk demedi, sıcak demedi. O sıcak mevsimlerde herkes yer içer gezip dolaşırken bu orucunu tuttu. Ben de bugün onun yanında buradan asla onu geçişe müsaade etmem diyecek. Oradan da geçemeyecek. Sonra komşularla güzellik yapmış, güzel geçinmiş, düşenin elinden tutmuş, yardım etmiş, diğer ibadetlerini yapmış, kimseye zararı olmamış, herkes ondan memnun. O işte bütün o yaptığı o güzelliklerin hepsi etrafını bir kale duvarı gibi saracak. Hani kale duvarı surlarla kalenin etrafı sarıldığı zaman eski şatoluk döneminde Avrupa'da ve dünyanın çeşitli yerlerinde görürsün. Tepenin üstünde büyük bir şato, etrafı surlarla çevrilmiş. Nedir? Başkaları gelip düşmanlar ona zarar vermesin. Adeta müminin, aziz izleyenlerim, müminin kabri böyle surlarla çevrilecek diyor Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ne ile çevrilecek? Buradan götürdüğümüz amellerle, buradan kıldığımız namazlarla, oruçlarla. Ramazan ayı gelmiş, etrafımıza bir bakalım. Kimler rahatlıkla yiyip içip Ramazan'da iftar sofrasını, sahur sofrasını çoluk çocuğuyla birlikte rahat kurabiliyor. Evine ihtiyacını götürmüş götürmemiş. Bundan hepimiz haberdar olmalıyız. Hepimiz etrafımıza bir göz atmalıyız. Özellikle güçlü olanlar, zenginler, durumu iyi olanlar, etrafınızda herhangi bir maddi sıkıntıdan dolayı oruç tutamayacak, evine ekmek götüremeyecek, iftar sofrasına kuramayacak durumda kişiler varken siz güçlü olanlar bundan haberleri yoksa vallahi mahşer gününde kurtulmamız zor olacaktır. Ve nihayet Münker ve Nekir meleği kabirde hele şu üstten geçeyim diyecek. Fakat üstü de adeta bir kubbe gibi o kabrin üstünü kaplamış, etrafı surlarla çevrilmiş, Münker ve Nekir meleklerinin o kişiye sual sormasına müsaade etmeyecekler diyor Cenab-ı Peygamber. Peki kubbe nedir? Kubbe de söylediği kelime-i tevhidler. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve Resulü. Bunlarla da üstüne bir kubbe olmuş diyor. Değerli izleyenlerim, Mübarek Ramazan'ın feyiz ve bereketini unutmayalım. Çevremize göz atalım. İnsanlarımızı üzmeyelim. Komşularımızı özellikle üzmeyelim. Düşenin elinden tutalım. İslam kardeşliğini özellikle Ramazan-ı Şerif ayında bir başka şekilde etrafımızda yaşatmak için hem yaşayalım hem yaşatalım. Birliğimizi, beraberliğimizi koruyalım. Hiçbir yerde Müslüman bozucu değildir, yıkıcı değildir, düzelticidir, ıslah edicidir, ifsat edici değildir, karıştırıcı değildir, ara bulandır, barıştırandır, dostluğu ve kardeşliği geliştirendir. Mevla hepimize İslam'ın güzelliklerini her zaman, hasreten Ramazan-ı Şerif ayında bir başka güzelliklerle yaşayıp yaşatmayı hepimize nasip eylesin. Allah'a emanet olunuz aziz dinleyenlerim.